Herkese merhabalar. Yine bir hafta sonu hasat zamanımız geldi. Şöyle kısaca size hemen Bodur çeri domatesimizden bahsedelim. Gördüğünüz gibi bu hafta da bize bol bol o güzel meyvelerinden e, verdi. Şöyle gösterelim. Ama artık yavaş yavaş zamanı dolmaya doğru gidiyor. Ama bayağı bir hasat yaptık çeri domatesimizi ve gene yapacağız. Şöyle gösterelim diğer domateslerimizi, salkımlarımızı da şöyle gördüğünüz gibi. Kısaca hemen anlatıp e, budadık. Domateslerimizi komple budadık. Sararan yapraklarını. Sararan yaprakları her zaman budayın, üstünde bırakmayın. Böceklenmeye de sebep oluyor. Şöyle şunu da göster. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı ağaç şeklinde şöyle yukarıya doğru sardıracağız, yani öyle görünüyor. Maşallah bu e, fidemiz bayağı bir büyüdü. Şöyle verdiği domatesleri tekrar size göstereyim. Şöyle bir dalında yaklaşık otuza yakın gördüğünüz gibi inci gibi dizililer. Ee, her hafta bunları anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir şekilde sezonu yarıladığımız halde güzel bir şekilde de ürün alıyoruz. Şöyle şunları da gösterelim. Fazla olanları üzerlerinden, altlarda kalanları budadım. Zaten güneşte bunlar kızaracak. Ee, salatalıklarımıza geçelim. Salatalıklarımız şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kelaynak gibi kaldılar böyle. E, çünkü neden? Bayağı bir böceklenme yaşadık. Yani bütün yaprakları e, beyaz kelebek gibi, böyle minik beyaz kelebek gibi ve e, örümcek ağı gibi. Şöyle göstereyim. Hatta görünüyorsa yaklaşırsanız. E, çok hafif şurada başlamış gene. Ve bu yapraklar da gidecek. Bir ilaçlama yapmamız gerekecek. E, ben genelde Arap sabunu kullanıyorum. Ama ne kadar faydalı olur bunlarda daha denemedim. Çünkü işimden dolayı çok fazla da ilgilenemedim. Daha yeni terasımızı şöyle e, göstereyim. Yeni temizleyebildik. Yani e, bayağı bir uğraştık. Çünkü bayağıdır temizleyemedik ve budamamızı, her şeyimizi yaptık. Bundan sonra tekrar bakımımızı yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi salatalıklarımız da daha tavanlara kadar yükseldi. Böyle bu şekilde sardıracağız artık. Devam e, büyüdükçe. Şöyle gösterelim hemen. Budamamızı yapalım. Şunu aldım ama gerek kalmadı. Büyüyenleri alalım ki yenileri biraz daha gelişsin. Üstünde bırakmayalım. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi böceklenme oldu. Yaşanıyor. Takip edemedim. Onu da çözeceğiz inşallah. Böyle. Burada daha var mı? Ee, evet, şu ufak salatalıklarımız şimdilik bu kadar. Bu, bu arada iki gündür biz topluyoruz zaten kahvaltıya. Şimdi bu topladıklarımızı kameraman arkadaşımız alıp evine götürecek. Onun için topluyoruz. Biz çünkü içeride bizim dün ve bugün sabah topladığımız domateslerimiz var.
Bunu arkadaşımıza topluyoruz. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle inci gibi artık oluşmaya başladılar. Şunu şöyle komple alayım Okan. Bak görüyor musun? Büyümeyen şey, kızarmayanları da güneşe koy, kızarır. Burada çok fazla kızaran yok. üç tane var. Sadece bunları alalım. Gördüğünüz gibi bakın şu güzelliklere bakın. Maşallah. Şöyle yine burada bakın bayağı bir vermiş. Bunlar da inşallah güzel kızaracak. Evet, gelelim bodur çerilerimize. Yani bayağı bir güzel vermiş bakın ya. Hani toplamaya kıyamazsınız ya. Aynen o hale gelmişler yani her yerinden. Ama herhalde sonlarına doğru geldi. Yine bu da bunu da bayağı bir budamak zorunda kaldım. Bunda da yapraklar bayağı deforme olmuştu. Hemen toplayalım, rahatlasın. Kızaranlarını toplayalım ki. Bu arada ben ara ara da topluyorum zaten hani çok kızaranları. Çünkü sürekli veriyorlar. Şöyle şuraya koyalım. Şimdi hızlıca hem anlatıp hem de toplamamızı yapalım. Bakın görüyor musunuz? Çok güzeller maşallah. Şu kızaranları üzerlerinde kalmasın. Biz sadece hafta sonu bir kahvaltı yapabiliyoruz. Cumartesi pazar. Hafta içi yoğun olduğumuz için dışarıda yapıyoruz genelde. O yüzden çoğu üzerlerinde iyice kızarıyor. Ve fazla geliyorlar bize. O yüzden dağıtıyoruz fazla gelenleri. Evet, şimdilik bu kadar. Haftaya da bunlar kızarır. Yine bize rahat rahat çıkar. Bakın böyle. Hemen şunlara bakalım. Bunlar daha tam kızarmamış. Biraz turunç. Şuraya geçelim. Evet, şöyle alttan şu şeyi gösterebilirsem. Bak zaten budanmış. Çok güzel bir görüntü var şurada. Hemen kızaranları alalım. Şöyle. Bakın. Evet, burada daha var mı? Şurada bir tane daha. Tam kızarmamış ama biraz güneşe koyarsan kızarır bu da yine. Evet, şöyle geçelim. Burada bayağı kızarmışlar var. Hemen toplayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet, burada güzel kızaranlar var.
Yine şurada güzel kızarmış. Şöyle göstereyim. Domateslerimizin lezzeti bu arada çok güzeller. Gerçekten lezzetli. Hele menemen de çok güzel gidiyor bunlar. Öbürleri de kahvaltının yanında çok güzel. Evet, devam edelim. Okan, bunlar size herhalde bir üç gün falan yeter yani.
Bir hafta yeter ya.
<laughs> Bak şansına bayağı güzel, hem kızarmış hem büyümüş bak. Görüyor musun?
Hı hı.
Bak maşallah bayağı güzeller yani. Şuradan hemen yine bir tane daha. Evet, arkadaşından arkadaşına bir tane domates takıyor. <laughs> O, o şekil oldu yani artık. Hemen şuradan hızlıca şunları da kopartalım. Şöyle hızlanalım. Evet. Şimdi yiyince zaten lezzetin farkını anlayacaksam marketten alınanla bak şu güzelliğe bak. Şunu menemende kullan. Var ya, o kadar güzel lezzet veriyor ki hafif böyle bir ekşimsi bir tat da oluyor. Çok güzel. Burada daha var mı? Bakalım. Bir tane daha şunu alalım. Bu da biraz turunç yine. Aynı şekil. Evet, domateslerimiz şimdilik bu kadar gibi görünüyor. Diğerleri biraz daha kızarsın. Artık haftaya gene bakarız duruma göre. Gelelim biberlerimize. Biberlerimizi toplayalım. Şimdi biberleri arkadaşlar e, bazen yorumlarda görüyorum. Nasıl bu kadar büyüyor, nasıl yapıyorsun? Saksı dolduğu için yani bu kadar büyütebiliyorum. Ve belki biraz daha büyür. Ama çok güzel verim verdi. Yani kaç defa topladık. Her haftada topluyoruz, dağıtıyoruz da yine. Aynı şekil. Şöyle göstereyim size. Şu çataldan itibaren içi olan dalları, yani şu an yok tabii, ben buduyorum bunları, siz görmüyorsunuz. İçi olan dalları buduyoruz. Niye? E, bitkimiz hava alsın, rahatlasın, gelişim dışa doğru olsun ve daha güzel verim versin diye. Bakın içi olan dallar hep budanmış. Örnek şurada bakın. Şunu bıraktım mesela size. Bakın şu iç kısımda görüyor musunuz şunu? İç kısımda tık kopartıyorsun. Şunu bile kopartabilirsiniz arkadaşlar bak. İç kısma doğru sıkıştırıyor bakın şu dal. Görüyor musunuz? Acımayın. Yani bunda bitkiniz daha iyi gelişiyor sonrasında bakın. İç kısımda şöyle içe doğru vermiş. Bunu kopardık. Üzerinde biber de varmış. Görmedik. Sonra kopartabilirdik de. Neyse. Bu da Okan'ımıza gitsin gene. Evet. Burada bir tane unutulmuş ve kızarmış biberimiz var. Bakın. Unutulmuş kızarmış biberimiz. Evet. Gördüğünüz gibi unutulmuş bir biberimiz bayağı bir kızarmış gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yine şurada bir iç dal daha var. Onu da göstereceğim size. Şöyle biraz daha yaklaş. Bakın. İçe doğru vermiş formunu, görüyor musunuz? Şu. Şu. Şunu tık diye kopartıyoruz.
Şu şekil. Yani iç kısımları olan e, dalları hepsini kopartıyoruz ki bitkimiz daha rahat büyüsün, daha güzel boylansın. Mesela şunda olduğu gibi bakın. Hem boya vermiş. Bakın şu çataldan üç çatala ayrılıyor. üç çataldan iki çatala ayrılıyor ve uzuyor uzuyor. Gördüğünüz gibi her uzamasında ayrı bir yerde çiçek verip bibere çıkmış. Maşallah bakın bol bol biberlerimiz var. Toplamaya devam edelim. Ben budadım, size bir iki tane örnek olsun diye gösterdim. Yine şöyle biberlerimizi topluyoruz. Şöyle. Bakın güzel biberlerimiz bayağı da güzel büyümüşler yine. Oo, bu da büyümüş. Yine bakın bunu da unutmuşuz. Bu da bayağı büyümüş şöyle. Evet. Biberlerimiz şıkır şıkır geliyor. Yine burada kırmızı biberimiz var. O büyüyecek. Yine şurada biberlerimiz bakın. Şunları alalım ki yenileri daha rahat büyüsün. İşte gördüğünüz gibi gayet güzel büyüyorlar. Böyle topluyoruz. Organik organik. Taze taze dalından yiyoruz. Çok da keyifli. Yine Okan şansına bayağı biberimiz büyümüş. Zaten hafta sonuna kadar yenileri hemen büyüyor, çıkıyor. Tekrar topluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan yine size birkaç bir şey söyleyeceğim bitkilerimizle ilgili. Yine burada da büyüyenler var. Şurayı da çek. Şurada da bayağı olmuş. Şurada bakın. Bayağı bir vermiş ama biraz daha büyüyebilirler. Bunlardan hepsini toplamayacağım. Haftaya kadar daha da büyürler. Evet, şurada yine bir tane daha var. Bak bayağı büyümüş. Bu yine kızarmaya doğru yüz tutmuş. Bak. Görüyor musun? Bayağı maşallah iri iri büyümüşler artık. Diğerleri de şunları da göstereyim. Şurada da yine bir tane daha bayağı iri büyümüş. Yeşil olduğu için çok da görülmüyor. Bakın. Bayağı Okan çıktı. Bunlar sana gider. Yine şurada da var. Bak bayağı büyükler varmış. Hasar vermeden toplayalım. Geçen hafta bayağı bir büyük bir dalımızı kırdık. Tek başımıza çekiyorduk o sırada. Hem çekip hem topluyordum. Evet. Şöyle şimdilik bu kadar. Yine bakarız biz sonrasında. Evet. Domates, salatalık, biberlerimiz. Şöyle gösterelim. Biraz daha açığa gelelim. Yine şurada da bir tane büyük kalmış. Evet. Şimdi arkadaşlar sorularınızı yorumlardan yazabilirsiniz. Ama ben genelde hep anlatıyorum yine. Şimdi <clears throat> çileklerimize dönelim. Tatildeyken şuradaki çileklerimizin çoğu yandı. Orayı boşalttım. Ee, burada kalan çileklerimizi de çoğaltmaya çalışıyoruz. Bakın her yerden kol atmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle. Kendiliğinden çoğalıyor. Daha şurada bir tane Nerede? Şurada bir böcek var. Gönderdik onu. Evet. Böyle kendiliğinden her yerden kol atmış. Her yerden bakın. Karman çorman şu an. Daha bunları bile daha toparlayamadım. Şimdi bazı arkadaşlar e, yazıyor yorumlarda da. Cevap verebildiğimi bildiğimi söylüyorum. Ben herhangi bir e, işlem yapmıyorum. Kendiliğinden çileklerimiz belli bir döneme geldikten sonra çilek vermek yerine şöyle gördüğünüz gibi kol atıp çoğalmaya gidiyorlar. Yani e, ana gövdeden uzun bir çubuk gibi şöyle göstereyim. Kol atıyor. Buna kol diyorlar. Çoğalmaya gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi çoğaldıktan sonra da bunlar toprağa değdiğinde, şu kısmı toprağa değdiğinde de kökleniyor. Yeni bir çilek fidesi oluşuyor. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda sürekli işte benim çileğim kök attı, ne zaman, kaç günde çilek verir, işte kaç günde olur. Hani bunun günü yok arkadaşlar. Biraz sabır gerekiyor. Yani işte çileğim büyüdü, kaç günde verir, ben gün istiyorum <laughs> filan. Yani hani böyle bir şey yok. Gün olarak kimse veremez yani. E, bitkinizin durumuna bağlı, nasıl baktığınıza bağlı. Sadece sabır gerekiyor. Biraz sabredin. Zaten kendiliğinden bitkiniz büyüyor. Ama bu aylarda zaten çok gelişmiyorlar. Artık bu aylarda çilek çok vermiyorlar. Benimkiler öyle. Yani çoğalmaya gidiyorlar. O yüzden ben karışmıyorum şu an. Sadece suyunu veriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Çoğalıyorlar kendiliğinden. E, sonrasında başka yere ekeceğiz. Alacağız onları, çoğalanları. Evet, ürünlerimiz gördüğünüz gibi bayağı güzel. Artık e, verimin en iyi dönemine denk geldik. Bayağı güzel e, verim aldık ve daha da güzel devam edeceğiz. Şimdi güneş direkt vurduğu için şu saatlerde, şu an saat bir buçuk iki gibi, e, pazar günü. Şu saatlerde kendini bitkilerimiz salıyor. Şurada olduğu gibi biberde ufak olduğu için görürsünüz burada daha net. Güneşi gördüğü an kendini bu şekilde salıyor. Hiç korkmayın. Ee, akşam üzerine doğru bu tekrar kendini topluyor. Suyunu da verdi mi direkt gelişime geçiyor. Şurada gördüğünüz gibi e, bayağı tavana kadar artık büyüdü ve hala da çok güzel. Şöyle gösterelim. Domateslerden verim alabiliyoruz. Hala da yenileri sürekli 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 her yerden veriyor maşallah diyelim. Bayağı da güzel gidiyor. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. E, kafanıza takılan. E, şunu da söyleyeyim. Gübre verdim ben bu sefer. Koyun gübresi verdim. Nasıl verdim? Onu da hemen kısaca nasıl veriyorsunuz diye sorduğunuz için anlatıyorum. Hatta şurada var. Orada direkt de gösterebilirim. Şuraya yanaşırsak. Bakın. Önce toprağı bir havalandırıyorum. Karıştırıyorum. Şu an yaptığımı düşünün. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra gübremi serpiyorum. Koyun gübrem vardı elimde. Yanmış koyun gübresi özellikle. Güneşte yanmış koyun gübresi. Serptikten sonra tekrar karıştırıyorum. Harmanlıyorum.
Böyle harmanlıyorum. Üzerine e, istiyorsanız toprak da ekleyebilirsiniz varsa. Yoksa da iyice harmanlayıp akşam, akşam yapın bu işlemleri. Sonrasında da suyunuzu verin. Ama fazla gübre koyarsanız bu sefer bitkilerinizi yakarsınız. Yani onun tozunu ayarlayın. Saksınızın boyutuna göre verin. Göz kararı ben veriyorum. Bir ölçüm kullanmıyorum. Elimle serpiştirip karıştırıyorum. Bu şekil koyun gübresini ekliyorum. Yani toprağınızı zaten ara ara havalandırın. E, gövdeye doğru yükseltme yapın. Ben yapıyorum diğerlerinde gördüğünüz gibi ama suyu verince dağılıyorlar genelde. Şöyle gördüğünüz gibi hatta bakın koyun gübresinde şöyle şöyle kalmış yüzeylerde kalanlar da var. Bunlar su verdikçe toprak bunları çeker. Evet, gübre olayımız da böyle. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda e, yorumlarınızı yazın. Ben e, bildiğim kadarıyla yine anlatmaya çalışacağım. Arkadaşımızı da gösterelim. Sağ olsun bizi çekti. Şöyle Okan. Gel ben de seni şöyle göstereyim. Evet Okan.
Maşallah demeyi unutmayalım.
Evet. Maşallah demeyi unutmayalım. Ve e, siz de bitkilerinizi e, bitkilerinize bakarken dediğim gibi sulamanızı mutlaka akşam yapın. Ya da sabahın erken saatlerinde yapın ki hem yanmasınlar hem de güzel bir verim alın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.